Şimdi evi kentsel dönüşüme girenlerin birçoğu yüksek kiralar nedeniyle ev tutmak yerine ailesinin yanına taşınıyor. Evdeki eşyalarını da depolara koymayı tercih ediyorlar. O depolama alanlarının neredeyse %80'i bakın evi kentsel dönüşüme girenlerin eşyalarıyla dolu. O depolardaki kentsel dönüşüm yoğunluğu ve kiralama fiyatları. Bakalım.
Bu vatandaş kentsel dönüşüm için verdi. Eşyaların yaklaşık 18 ile 24 ay arasında sözleşmesi. Evi bittikten sonra eşyasını götürüp teslim edeceğiz. Kendisi de ailesinin yanında İstanbul'da yaşıyor şu anda.
Evi kentsel dönüşüme giren yüksek kiralarla karşı karşıya kalıyor. Kimi bu yükün altından kalkamıyor. Ailesinin yanına taşınanlar eşyalarını depolara bırakıyor.
Ailesinin yanında yeri olan İstanbul'da ailesinin yerinde kalıyor veya şehir dışında ailesi varsa şehir dışına gidiyor veya ikinci, üçüncü bir evi varsa şehir dışında kendi evine de gidiyor.
Olası İstanbul depremi gündemdeyken kentsel dönüşümde bir yandan hız kazandı. Evi kentsel dönüşüme girenler kiraya çıkamayınca çareyi evdeki eşyalarını depolama alanlarına kaldırmakta buldu. Şu anda depolama şirketleri %80 oranda dolmuş durumda.
Depremden sonra oran oldukça arttı.
Nakliyeciler evden eve nakliye yerine daha çok evden depoya nakliye yapıyor.
Depolama hizmetlerinin, taleplerinin %80'i kentsel dönüşümden geliyor bize.
Depo kiralama süreleri 18 ayla 24 ay arasında değişiyor. Kiralama fiyatı ise evin oda sayısına ve eşyanın niteliğine göre değişiyor. 5500 liradan başlıyor, 10.000 liraya kadar çıkıyor.
Bu iki oda bir salonluk ev eşyası. Bu alanlar için, iki oda bir salon için belirlediğimiz metreküp alanı 25 metreküp alan.